Artık hiçbir şeyden zevk almıyorum diyorsan yalnız değilsin. Hayat eski zevki vermiyor ve bu yüzden geçmişi özlüyorsun. Bu videoda bunun sebebini ve nasıl yeniden her şeyden keyif almaya başlayacağını öğreneceksin. Ben Eren, 2021 yılında hiçbir şeyden zevk almayan birisiydim. Şu an en sıkıcı aktivitelerden bile keyif alıyorum. Sen de pratik kişisel gelişimle hayalindeki hayata ulaşmak istiyorsan hemen açıklamadaki linke tıkla. Neyse, videoya geçelim. Şimdi öncelikle bir terimden bahsetmem gerekiyor. Ya bu videoda bayağı bir terimden bahsetmem gerekiyor. Birinci terimimiz anlık haz aktivitesi. Şimdi bir anlık haz aktivitesi nedir? Bir anlık haz aktivitesi yapmaya başladığında zevk veren ama uzun vadede hayatını iyileştirmeyen aktivitelerdir. Başta zevk veriyor ama hayatını iyileştirmiyor. Geleceğini iyileştirmiyor. Yani bu aktiviteler neler az çok tahmin etmişsindir. Sosyal medyada kaydırmak, oyun oynamak, dizi izlemek, film izlemek, daha kötü örnekleri sigara, alkol, porno izlemek. Bunlar anlık haz aktivitesi dediğimiz şeyler oluyor. Anlık haz aktiviteleri adı üstünde yani geçici olarak zevk veriyorlar ki o da aslında gerçekten çok küçük bir zaman dilimi. Atıyorum yani bir anlık haz aktivitesini bir saat boyunca yapıyorsan 10 dakikasında falan yani gerçekten keyif alıyorsun veya 20 dakikasında. Uzun vadede mutlu etmiyorlar. Sadece kısa bir süre boyunca mutlu ediyorlar ve hayatına faydalı olmaması gerekiyor bu arada. Yani bir aktivitenin anlık haz aktivitesi olması için hayatın içinde faydalı olmaması gerekiyor. Sosyaliteyi dışarıda tutuyorum. Yani o bence gayet sağlıklı bir anlık haz aktivitesi. Ama hani geri kalan anlık haz aktiviteleri sağlıklı değil. Şimdi anlık haz aktivitesi ne demek biliyorsun. Sıra zararlı dopamin ve faydalı dopamin tabirlerine geldi. Bir zararlı dopamin ne demek ve bir faydalı dopamin ne demek? Şimdi dopamin öncelikle biliyorsun yani zaten her yerde duyduğun mutluluk hormonu, motivasyon hormonu. Yani ne kadar çok dopamin varsa yani beyninde ve ne kadar çok salgılanıyorsa o kadar mutlu oluyorsun. Zararlı dopamin dediğimiz şey anlık haz aktivitelerinden geliyor ve adı üstünde zararlı. Uzun vadede dopamini azaltıyor. Yani zararlı dopamin aldığında bir anlık haz aktivitesi yoluyla oluyor bu. İşte oyun oynayarak, sosyal medyaya kaydırarak vesaire vesaire. Dopaminin geçici olarak artıyor. Yani bir dopamin salgısı gerçekleşiyor. Sonrasında vücut bu dopamini azaltıyor. Yani direkt dopamin salgısını kısıyor yani beynin. Ve uzun vadede aslında dopaminin azalmış oluyor. Arada bu arada yukarıdan <laughs> tadilat sesleri gelecek. 1,5 haftadır tadilat yaptıkları için yani. Bitmiyor yani bitmiyor. Zararlı dopamin aldığında uzun vadede dopaminin azalıyor. Ve uzun vadede aslında mutsuz olmuş oluyorsun. Kısa bir mutluluk için uzun vadede mutluluğunu feda ediyorsun gibi bir şey. Zararlı dopamin kötü ve olabildiğince almaman gerekiyor. Ve seni mutsuz eden şey de büyük ihtimal zaten bu ya şu an zararlı dopamin alman. Ama artık hiçbir şeye zevk almamanın tek sebebi o değil yani. Ona zaten geleceğiz yani videonun ilerleyen kısmında. Bir zararlı dopamin bu oluyor kısacası. Geçici olarak dopamin artırıyor, uzun vadede azaltıyor. Zararlı dopaminler anlık haz aktivitelerinden geliyor. Anlık haz aktivitesi tabirini zaten biliyorsun ya hayatın için faydalı olmayan şeyler. Ve zararlı dopaminler de anlık haz aktivitelerinden geliyor. Zararlı dopamin artık biliyorsun. Peki faydalı dopamin nedir? Faydalı dopamin de tam tersi faydalı aktivitelerden gelen dopamin. Çalışmak, spor yapmak, kitap okumak veya bir şeyler öğrenmek, YouTube üzerinden olsun, başka platformlar üzerinden olsun. Hayatını iyileştiren şeyler kısacası. Ve faydalı dopaminden de bilimsel açıdan nasıl kazanıyor çok kısa bir şekilde açıklayacağım. Yani bir faydalı aktiviteye başlıyorsun ve bu aktivite genelde sıkıcı oluyor değil mi? Yani çalışmak gibi, spor yapmak gibi. O yüzden başta aslında dopaminin düşüyor. Yani teknik olarak sıkılıyorsun gibi bir şey yani. Ama sonrasında beynin hani bu sıkılmayı görüyor ve dopamin miktarını daha da artırıyor. Dengelemek için yani. Beynin her zaman dengelemeye çalışıyor ve Bu sefer uzun vadede tam tersi mutlu olmuş oluyorsun. Faydalı dopamin almış oluyorsun ve bu faydalı dopamin kesinlikle zararlı dopaminden daha uzun sürüyor ve zararlı dopaminin aksine seni daha mutsuz etmiyor, seni daha mutlu ediyor. Yani uzun vadede dopamini artırıyor ya tam tersi. Ve üstüne bir de serotonin de alıyorsun yani aynı zamanda hani hayatın içinde iyi bir şey yapmış olduğun için. Faydalı dopamin zaten faydalı aktivitelerden geliyor kısacası. Üretken aktivitelerden, pratiksel yaşam aktivitelerinden geliyor. Ders çalışmak, işin veya projenin üzerine uğraşmak, kendi kendine olumlu konuşma yapmak, bilinçaltı telkinler yapmak, spor yapmak, ya yürüyüş ya ağırlık kaldırma, kitap okumak veya YouTube üzerinden bir şeyler öğrenmek. Bunlar faydalı dopamin veriyor. Neyse şimdi konuya geri dönelim. Yani zararlı dopaminle uğraşıyoruz yani şu anda. Ama bu faydalı dopamini de anlattım çünkü videonun ilerleyen kısmında işe yarayacak. Şimdi de dopamin direnci denilen bir tabirden bahsetmemiz gerekiyor. Dopamin direnci nedir ve nasıl yükselir? Dopamin direnci mutlu olmak için ihtiyacın olan dopamin miktarına denir. Mutlu olman için ihtiyacın olan dopamin miktarı dopamin direnci oluyor. Dopamin direnci ne kadar düşükse hayattan zevk alman o kadar kolay oluyor. Ve yine aynı şekilde dopamin direncin ne kadar yüksek olursa hayattan zevk alman da o kadar zor oluyor. Ve senin büyük ihtimal şu an dopamin direncin yüksek. Eğer hani hayattan eski zevki almıyorum diyorsan dopamin direncin yüksek olduğu için. Neyse zaten ona geleceğiz ya sebebine detaylı bir şekilde. Dopamin direnci nasıl yükselir peki? Şimdi sen anlık haz aktiviteleri yaparak zararlı dopamin alıyorsun. Ve bu dopamini hani zararlı bir şekilde artırıyorsun. Ve vücut da hani bunu azaltıyor. Aslında vücut bunu sadece azaltmıyor. Aynı zamanda bir dopamin direnci geliştirmeye başlıyor. Çünkü sen fazla dopamin alınca vücut mantık olarak fazla dopamin direnci gerçekleştiriyor. Yani mesela çocukken düşün hani hepimiz çocukken şey dedim mesela. Yani böyle günde bir saat falan izin veriyordu ailemiz böyle <laughs> oyun oynamaya falan 2 saat böyle. Bana işte haftada 2 gün falan izin veriyorlardı. O da 2 saat 2 saat. Ve o günlerde o 2 saat bile ne kadar zevkliydi değil mi? Ve şu an buna karşılık kaç saat oyun oynaman gerekiyor veya kaç saat anlık haz aktivitesi yapman gerekiyor ki yani yetsin. İşte bu dopamin direnci. Yani ne kadar çok fazla dopamin alırsan dopamin direncin artıyor ve mutlu olmak için yapman gereken anlık haz aktivitesi miktarı artıyor. Öyle söyleyeyim ya. Zaten faydalı dopamin yetmiyor ama faydalı dopamin bayağı düşük. Yani zararlı dopamine göre. Faydalı dopamin de tam tersi. Başların dopaminin azalmasına hani göğüs germen gerekiyor. Bir de hani dopamin direncinde dopamin artsa bile yetmiyor. Hani düşün. Adı üstünde zaten dopamin direnci. Yani mutlu olmak için ihtiyacın olan dopamin miktarı. Ve eğer senin bu dopamin direncin çok fazlaysa hangi aktiviteyi yaparsan yap aşağısında kalıyor dopamin olarak ve zevk vermiyor. Yani bir aktivitenin zevk vermesi için senin dopamin direncinin üstünde olması gerekiyor o aktivitenin. Üstünde dopamin vermesi gerekiyor. Atıyorum mesela senin dopamin direncin 100, 110 dopamin içeren böyle bir aktivite falan lazım ama birçok anlık haz aktivitesi 60, 70, 50 dopamin falan veriyor. Faydalı aktivitelerde tam tersi anlık verdikleri dopamin işte 20, 10 falan. Sonrasında tabii ki dopamin artıyor yani tekrardan. Hatta başta dopamin alıyorlar gibi bile düşünebilirsin yani o faydalı aktiviteler. Çünkü teknik olarak zor aktiviteler. Başta zor yani böyle başlaması falan. Yani çok sevmiyorsan ya atıyorum bir dersi veya bir sporu vesaire. Dopamin direnci fazla dopamin alarak yükselir. Ve aynı şekilde az dopaminli bir hayat yaşayarak da düşer. Sen eğer hani az dopamin yani tırnak içinde sıkıcı bir hayat Yaşarsan dopamin direncin bayağı bir azalacak. Ve aslında zaten pratik kişisel gelişimin olayı da o. Pratik kişisel gelişim seni mutlu ediyor çünkü dopamin direncini azaltıyor. Zaten şimdi oraya geliyoruz. Artık kısacası anlık haz aktivitesi konseptini biliyorsun. Faydalı dopamin, zararlı dopamin onları biliyorsun. Dopamin direnci nedir, nasıl yükselir bunu biliyorsun. Ve şu an hiçbir şeyden zevk almamanın sebebini de sanırım anlamışsındır. Dopamin direncin çok fazla artık. Yani dopamin direncin çok arttığı için hiçbir şeyden zevk almıyorsun çünkü hiçbir şey bu kadar dopamin vermiyor sana. Yani her şey şurada. Yani bütün anlık haz aktiviteleri de şurada sayıda dopamin veriyor. Faydalı aktiviteler tam tersi dopamin alıyor. Yani sonrasında hani dopamin veriyor. Ve sonrasında onun verdiği faydalı dopamin bile şuralarda falan olur herhalde. Ve şuralarda falan olur. Yine yetmiyor. Bu sefer yani faydalı aktiviteleri hiç yapamıyorsun. Yani çalışmak, spor yapmak vesaire hiç yani. Yani biliyorsun hani yapman gerektiğini. Ama hani yapamıyorsun çünkü dopamin direncin çok fazla. Artık hani anlık haz aktiviteleri bile zevk vermezken nasıl ya gidip hani faydalı aktiviteleri yapasın? Yani benim 2021 yılında içinde olduğum durum buydu yani. Hani oyun oynamak bile zevk vermezken ben nasıl gidip hani masaya oturup böyle TYT soruları falan çözeceğim? İşte şu an 2021 yılındaki kendime gitseydim hangi tavsiyeyi vereceksem ben sana da o tavsiyeyi vereceğim. Hiçbir şeyden zevk almamın sebebi dopamin direncinin fazla olması. Çözüm ne peki? Yeniden hayattan keyif almak için ne yapman gerekiyor? Dopamin direncini düşürmen gerekiyor. Çok basit bir şey gibi geliyor bu arada. Şu an hani anlattığım şey böyle bebek oyuncağı gibi falan. Hani yeni bir şey anlatmıyorum gibi geliyor olabilir ya şu an. Ama yani bunları bilmen gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani bunları bilmeyen birçok insan var. Basit bir şey ama hani basit bir şeyi bilmezsen hani hayatın bayağı kötü etkilenir. Atıyorum yürümeyi bilmezsen mesela yürümek basit bir şey ama yürümeyi bilmezsen hayatın bayağı olumsuz etkilenir değil mi? Hani bu videoda anlattığım şeyler de aynı şekilde. Yeniden hayattan keyif almak için dopamin direncini düşürmen gerekiyor. Ve dopamin direncini de nasıl düşürürsün? Anlık haz aktivitelerini mümkün olduğunca azaltarak ve faydalı aktiviteleri mümkün olduğunca artırarak. Pratik kişisel gelişime girerek ya bu kadar. Anlık haz aktivitelerini bırak. Yani bunlar seni mutlu etmiyor zaten. Hedeflerinden seni uzakta bırakıyorlar. Hayaldeki hayattan seni uzakta bırakıyorlar. Evet, bir anda bırakamayacaksın yani tabii ki de bunları ama bırakmaya yönelik çabanı artır. Oyunları, işte sosyal medyada kaydırmayı, işte dizileri. Pratik kişisel gelişim bu zaten. Yani bu zararlı hani geçici mutluluk kaynaklarını çıkartıyorsun. Uzun vadede seni mutsuz eden zararlı dopaminleri çıkartıyorsun hayatından. Yerine faydalı aktiviteler alıyorsun. Yerine işte çalışmaya başlıyorsun. Spor yapmaya başlıyorsun. Kitap okumaya veya bilgilendirici video izlemeye başlıyorsun. Eğer sosyalitede sıkıntı çekiyorsan sosyal ortamlara girmeye falan başlıyorsun. Ne bileyim hani özgüven geliştirmek için. Yani kendi hayatını iyileştirmeye başlıyorsun ve dopamin direncin otomatikman azalıyor. Ben mesela dedim ya 2021-2022 yıllarında hiçbir şeyden zevk almazdım. 2022 sonları itibariyle yani böyle kişisel gelişime girdikten sonra vesaire ders çalışmaktan bile zevk alır hale geldim. Bak 2022 yazında oyun oynamaktan bile zevk almıyordum. 2022 yılının sonunda ders çalışmaktan bile zevk alıyordum. Düşün ya aradaki farkı. Ders çalışmaktan bahsediyorum bu arada ve sayısal öğrencisiydim bu arada. <laughs> Sayısal dersler ve sayısala gram ilgim yoktu ya bu arada. Yani gram ilgim olmayan, nefret ettiğim derslerde bile hani fizik, kimya, matematik çalışmak böyle eskiden oyun oynamanın mutlu ettiğinden daha çok mutlu ediyordu. İnanılmaz bir şeydi ya. Ve yani sen de bunu yaşayabilirsin. Yani sen de pratik kişisel gelişime gir. Anlık haz aktivitelerini olmayınca çıkarmaya başla. Çalışmak, üretken olmak hakkında böyle pozitif bir kafa yapısı inşa etmeye başla. Aslında hani üretken aktiviteler seni mutlu ediyor. Yani bunu şey yapmaya başla, kavramaya başla. Sonunda dopamin direncin düşecek. Pratik kişisel gelişime gir, hayatını geliştirmeye başla ve dopamin direncin düşecek. Artık her şeyden zevk almaya başlayacaksın. Ben mesela sadece çalışmaktan zevk almıyorum. Yani aynı zamanda her şeyden böyle durup dururken bile yani genelde mutlu oluyorum. Yani durup dururken atıyorum. Ya yemek yerken işte bir yerden bir yere giderken yani genel olarak mutluyum. Yani mental sağlığım çok iyi. Çünkü dopamin direncim düşük. Dopamin direncim aşırı düşük olduğundan ya hayattaki herhangi bir şey bana zevk veriyor. Herhangi bir şey. Yani anlık haz aktivite yapmama gerek yok. Sosyal medya kullanmıyorum. Oyun oynamıyorum. Dizi izlemiyorum. Porno, alkol, mastürbasyon zaten bahsetmiyorum bile. Yani en hafif anlık haz aktivitelerini bile minimal düzeyde yapıyorum. Ben müzik dinlemek gibi. Ve benim bile bu arada hani geliştireceğim yerler var ya. Atıyorum mesela YouTube'da arada böyle boş Amerikan politik videoları falan izleyebiliyorum. Onları bırakmam gerekiyor. Yani gelişeceğim çok alan var ya. Hepimizden gelişeceği çok alan var. Ama hayattan yeniden zevk almak istiyorsan dopamin direncini düşürmen gerekiyor. Dopamin direncini düşürmek için anlık haz aktivitelerini çıkarman gerekiyor. Yani yeniden bir şeylerden zevk almak istiyorsan bunu yapman gerekiyor. Ve aynı zamanda gerçekten hani üretken ve mutlu bir hayat istiyorsan, yani hani hem üretken olduğun hem de gerçekten hani mutlu olduğun, yani bildiğin çalışmaktan falan zevk aldığın bir hayat istiyorsan yani bunu gerçekten yapman gerekiyor. Bunu yaptığında yani inanılmaz bir şey. Yani o dopamin direncinin düşmesi inanılmaz bir fayda. Yani direkt çalışmaktan zevk alıyorsun ya diyorum. Bu kadar ya, çalışmaktan zevk alıyorsun. Dünyanın en böyle sıkıcı ve berbat gelen aktivitelerinden zevk alıyorsun. Çünkü dopamin direncin çok düşük ve yani atıyorum dopamin direnci 10 falan yani ve en böyle az dopamin veren aktiviteler bile 10'dan fazla olduğundan yani seni mutlu ediyorlar. Yani bu aradaki fark kadar mutlu oluyorsun zaten. Bu yaptığın aktivite, bu da dopamin direnci. Yani şu dopamini artırmaya çalışmak yerine bu direnci azaltman gerekiyor. Bu kadar. Daha fazla anlık haz aktivitesi yapma. Seni kurtarmayacak, zaten mutlu etmiyor. Geçici olarak mutlu olacaksın. Atıyorum yeni bir oyuna başladığında veya yeni bir diziye başladığında belki böyle geçici bir mutluluk gelebilir. Ama uzun vadede mutsuz edecek seni ve uzun vadede mutluluğunu yeniden kazanmak istiyorsan dopamin direncini düşürmen gerekiyor. Bunun için de anlık haz aktivitelerinden uzaklaşman gerekiyor. Bak şey boyutuna değinmiyorum bile, işte seni hedeflerine götürecek yani bu hani daha üretken olmanı sağlayacak yani böylece işte atıyorum hayalindeki üniversiteyi kazanacaksın veya hayalindeki işe gireceksin veya hayalindeki karaktere ulaşacaksın. İşinde yükseleceksin. Daha bilgili, disiplinli birisi olacaksın. Ve sosyal hiyerarşide yükseleceksin. Yani insanlar sana daha çok saygı duyacak vesaire. Ve hani etrafındaki insanların da hani kalitesi artacak. İleride kuracağın ailenin bile kalitesi artacak. Yani düşün, ileride evleneceğin kişinin bile kalitesi artacak. Ama hani ben burada bunlardan bahsetmiyorum yani dediğim gibi. Ben burada hani sadece mutluluktan bahsediyorum. Yani sadece yani yaptığın şeylerden keyif almaktan. Dopamin direncin düştüğünde yeniden hayattan keyif almaya başlayacaksın. Peki yani diyeceksin ki eskiden neden yani anlık haz aktivitelerinden zevk alıyordum? Hani Eskiden neden yani bu anlık haz aktiviteleri zevk veriyordu da şu an vermiyor? Çünkü o dönemde henüz yani dopamin direncin o kadar artmamıştı. Henüz yani çok düşüktü yani dopamin direncimiz yani. Hani bu kadar ağır teknoloji kullanmazken. Böyle 2010'lu yıllarda falan, böyle orta 2010'lu yıllarda. Böyle TikTok, Instagram kaydırma falan o kadar yoktu yani. Düz oyunlar vardı. İşte düz YouTube videoları izliyorduk böyle 10 dakika, 15 dakika. Günümüzdeki kadar overstimüle bir şey yoktu yani. Hani atıyorum porno, mastürbasyon falan. Yani yine yapanlar vardı da neyse. Genel olarak yoktu kısası. Bu tarz böyle ağır dopamin aktiviteleri. İşte günde böyle 10 saat oyun oynama falan, geceye kadar oyun oynama, internette dolaşma. Bunlar yoktu ya. Zaten anne babamız bıraktırıyordu ya direkt yani. Ve böylece yani dopamin sistemimiz bir şekilde dengelenmiş oluyordu ama ya sonrasında hani zaman ilerledikçe daha çok teknolojiyle, daha çok dopaminle hani bunu artırmaya çalışıyorsun sürekli. Yani sonsuza kadar anlık haz aktiviteleriyle mutlu olmaya çalışıyorsun ama yani böyle bir şey mümkün değil. Bir yerden sonra eninde sonunda dopamin direncin o kadar fazla bir konuma gelecek ki hiçbir şeyden zevk almayacaksın ve depresyona gireceksin. Depresyon zaten ne demek? En basit aktiviteleri bile yapamamak demek. Yani en basit diş fırçalama gibi yani. Çünkü o kadar yani dopamin sistemin bozulmuş ki, dopamin direncin o kadar yüksek ki. Depresyonda olan insanlara bak, hani mutsuzluğun en abartı boyutu depresyondur değil mi? Depresyondaki insanlara bak, hepsinin dopamin direnci aşırı yüksek oluyor genelde. Ya kötü bir olay yaşamış oluyorlar ya da ikisi de yani zaten dopamin dirençleri yüksek oluyor ve kötü olayın üstüne aslında daha çok dopamin yapıyorlar. Hayattan yeniden keyif almanın yolu dopamin direncini yeniden azaltmak. Bu da pratik kişisel gelişimle olur. Yani hem hedeflerine ulaşmak için hem de yeniden hayattan keyif almak için pratik kişisel gelişime ihtiyacın var. O yüzden yani hemen yani şu an anlık haz aktivitelerini olunca bırakmaya çalış. Hiçbiri sana zaten <laughs> kalıcı mutluluk vermiyor. Sadece seni olabileceğin kişiden ve yaşayabileceğin hayattan vesaire uzak tutuyorlar. Pratik kişisel gelişime başla, doğru olan aktiviteleri yapmaya başla ve dopamin direncin azalacak ve daha mutlu olacaksın. Üretken olmak kolaylaşacak ya ve böylece istediğin hedeflere de rahat bir şekilde ulaşacaksın. Hayattan yeniden keyif almanın tek yolu bu. Zor bir yol. Evet, hani başta gerçekten zorlanacaksın ama sonunda kalıcı bir şekilde mutluluğa ulaşacaksın. Denediğin sürece ve bırakmadığın sürece. Pratik kişisel gelişim yoluyla hayatını değiştirmek, hayalindeki hayata ulaşmak istiyorsan benim 3 yıllık kişisel gelişim tecrübemi içeren ve seni hayatta genel olarak iyi hale getirecek tam kişisel gelişim okulum hemen açıklamadaki linkte. Daha doğrusu linkte o okulun tanıtım sayfası var. Bu okula katılıyorsun, hem birbirinden değerli derslere ulaşıyorsun. Direkt tam olarak yani sana yeni bir karakter inşa ediyorum. Yani yeni bir hayat inşa ediyorsun. Kafa yapısı, mental sağlık, üretkenlik, sosyalite, yani hepsinde seni hani uzman hale getiriyorum. Böylece yaşayabileceğin en iyi hayatı yaşıyorsun. Aynı zamanda benimle birebir de konuşabiliyorsun. Benden birebir tavsiye alıyorsun. Birebir koçluk alıyorsun. Tabii ki sosyal anksiyeten varsa almıyorsun yani. Geri yazmayanlara atıyorum yazmıyorum ya ama geri yazanlara ya vesaire direkt hani benden birebir hayat tavsiyesi ve yol haritası alıyorsun. Bu okula giriyorsun yani kişisel gelişim okuluna ve hayatını değiştiriyorsun. Zaten iade garantisi var ve sınırlı bir kontenjan var. O yüzden kontenjan dolmadan hemen açıklamadaki linke tıkla ve kişisel gelişim okulunun bir parçası ol. Böylece hayalindeki hayatı inşa etmeye başla. Kendine iyi bak. Pratik kişisel gelişim yolculuğunda başarılar.